Bu ayki dosyamız Şanlıurfa'nın sağlık raporu. Maalesef Urfa'mızdaki hastalıklar nüfus artışı hızından çok daha hızlı artmakta. Buna karşın tedavi erişim her geçen gün zorlaşmaktadır. Vatandaşlarımız birçok bölümde 10 günün altında randevu bulamazken bazı bölümlerde ise hiç randevu alamıyor. Randevu almayı başaran hastalar da yeterli sürede muayene olamıyor. Günlük ideal hasta muayene sayısının 24 olması gerekirken bu sayı bazı durumlarda 100'ü aşıyor. Polikliniklerdeki durum bu ise acil servisleri hak getire. Ayrıca radyolojik görüntüleme cihazlarının yetersizliği nedeniyle hastalar günlerce randevu alamıyor ve raporlarına da aylarca ulaşamıyor. Yoğun bakım ve servislerdeki yoğunluktan ötürü hasta yatışı yapılamamakta, hastalar başka yerlere sevk edilmektedir. Kısacası sağlık raporumuz çürük çıkmış, sağlık sistemimiz ise çökme noktasına gelmiştir. HÜDAPAR olarak çözüm önerilerimiz: her mahallede tüm ekip ve ekipmanlarıyla donatılmış bir sağlık ocağının nöbet tutması sağlanılabilir. Bu ekiplerin mesai ücretleri devlet tarafından karşılanabilir veya cüzi bir miktarda hastalardan talep edilebilir. Böylelikle servislerdeki aşırı yoğunluk düşürülebilir. Hastanelerde her poliklinik gece nöbeti tutarak hizmet verebilir. Bu sayede hastanelerin verimliliği artırılabilir. Doktorlar fazla mesai ücretleriyle desteklenirken hastalar uygun bir ücret karşılığında hizmet alabilir. Böylelikle poliklinik yoğunluğu azaltılabilir. Radyoloji hekimi sayısı arttırılmalı ve raporlar kamu hastanelerince yazılmalıdır. Bu mümkün değilse yüklenici firma sıkı bir şekilde denetlenmelidir. Tüm ilçelerimizdeki hastaneler ekip ve ekipman desteğiyle güçlendirilerek merkezin yükü hafifletilebilir. Şehrimizdeki doktor açığı giderebilmek için zorunlu hizmet süresi dolan hekimlerin görevlerine devam etmeleri teşvik edilmelidir. Bu kapsamda ek ücret, ulaşım ve kira desteği gibi imkanlar sağlanarak Urfa'mızın önemli bir sorunu olan hekim açığı kalıcı bir şekilde çözülebilir. 29 Nisan'da sağlık raporu dosyamızın diğer başlıklarında konuşmak üzere bizi takip etmeye devam edin.